Abi ekmek beş lira olmuş, Kılıçdaroğlu Londra'da bir şeyler yapıyor. He, bir de Londra'ya gitti değil mi? Önce Amerika'ya Work and Travel'a gitti. Şimdi Interrail yapıyor. Avrupa'ya geziyor şimdi. Neden ya? Ne, neden ya? Dünyada vizyon kelimesini kullanmaması gereken yegane iki adam var. İkisi de sürekli vizyon diyor. Birincisi Ali Koç. Koç ailesinin bir ferdi olarak doğmuşsun ve imkanların sınırsız değil mi? Ee, fizik kurallarının müsaade verdiği her şeyi bu dünyada yapabilirsin. Sen git Fenerbahçe'nin başkanı ol. Tribüncülerin karşısına Akhisar mağlubiyetinden sonra çok özür dilerim arkadaşlar, sorumluluğunu üstüme alıyorum falan diye özür dile. Allah'ın yağlı saçlı yetmiş I Q'lu tribüncülerinden. Heh, vizyon diyor bile. Teki de Kılıçdaroğlu tutturmuş bir vizyon. Vizyon, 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 vizyon diyor. on tweet boyunca bir sonraki tweet'i Esnaf Bakanlığı, e, muhtarlara yardımcı atayıp işsizliği bitireceğim. Hani vizyon deyince insanın aklına daha bir yatırım, ekonomik reform, Endüstri dört sıfır falan bunlar geliyor değil mi? Muhtarla esnaf, esnafla gelecek vizyonun ben anasını götünden sikeyim ya. Ne, ne vizyonu lan? Doritoslu çiğ köfte üreten adamın vizyonundan bana ne ya? Endüstri dört sıfıra hayal mi satsın adam? Ha, muhtarlara yalakalık yapınca ne satmış oluyor peki? Ya gerçek olsa bile ne satmış oluyor? Cemre, hem halka laf ediyorsun hem Kılıçlar'ın salak halka hak ettiği kalitede vaat vermesine laf ediyorsun. Alakayı kuramadım yani. Ülkeyi sömüren bir adam olsaydı ona nispeten bir takdir gösterirdim. Tayyip mala göre malzeme veriyor. Ama sen iktidarda değilsin. Sen kimseyi sömüremiyorsun. Loser'sın. Born to be loser'sın yani. Hani senin loser'lıkta diretmene ben tabii ki laf ederim yani. Bu konuda Tayyip daha başarılı abi. Adam amacına ulaşıyor. Çok güzel güdüyor sürüsünü. Bu ondan daha aciz.